Ah! Allah belanı versin. Yataktayız ya lan.
Ya evet abi, sinema sektöründen tepki var. Bir daha öyle aktörlü yönetmenli fantezi yapma. Ha şaka abi.
Sektörden. Sen sektörü benim odaya getirsene bir içeri.
Abi bak, burada takipçilerim bak. Ayşegül Blazer, Gülen Özdemir. Ha bunlar bak yorum yapıyorlar çok sevenlerden. Bilinmeyen Adam, İbrahim Battal, Onur Usta, BM Faruk mesela. Kaçırmaz. Kedilerinin adını Kamil ile Feride koydu.
<laughs> Yalan.
<laughs>
Yok artık.
Vallahi.
<laughs> Fotoğraf göndersin hemen. Yani izliyor bunlar beni şimdi.
Tabii izliyorlar. Feride ablamıza kötü davranıyor diyen var orada. Arkamda durmuş bir insan evladı var.
Bak bak. Yandaş bulmuş. Engelli neyi?